Merhaba, bugün size Türkiye'nin küçük bir ilçesinden Kozluk'tan çıkan inanılmaz bir hikaye anlatacağım. 10 tane rakip işletmenin bir araya gelip imkansız gibi görünen bir hedefi, yani küresel pazarı fethetme planını. Kısacası bu, ben demeyi bırakıp biz olmanın hikayesi. Şöyle bir düşünün. Normalde pazar payı için birbirleriyle kıyasıya rekabet eden 10 ayrı şirket bir araya geliyor ve bütün güçlerini, bütün enerjilerini tek bir hedefe kilitliyorlar. Yurt dışına açılmak. İşte Kozluk'taki girişimciler tam olarak bunu yapıyor. Peki ama nasıl? Peki bu işbirliği neden bu kadar önemli, neden bu kadar kritik? Çünkü tek başına ihracat yapmaya çalışmak, hani derler ya, fırtınalı bir okyanusta küçücük bir sandalla yol almaya benziyor. İşte o yolculukta karşılaşılan devasa zorluklar. Bakın, karşımızdaki bu engellerin her biri tek başına bir şirketin ihracat hayalini başlamadan bitirebilir. Çok yüksek yazılım maliyetleri, bir türlü içinden çıkılamayan yabancı ülke yasaları, dev rakiplerle yarışmak için gereken o korkunç pazarlama bütçeleri. Yani bu duvarları tek başına bir KOBİ'nin aşması neredeyse imkansız. İşte bu imkansız denilen duvara karşı Kozluk'un bulduğu o zekice çözüm geliyor. Birlikten doğan güç, yani E-İhracat Konsorsiyumu. Peki nedir bu konsorsiyum? Aslında çok basit. Artık sahada tek başına savaşan bir kahraman yok. Onun yerine maliyetleri, riskleri ve bütün kaynakları paylaşan akıllı bir takım var. Herkesin gücü birleşiyor ve ortak bir hedefe doğru hep birlikte ilerliyorlar. İşte bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Ben ve biz olmanın arasındaki o devasa farkı görüyor musunuz? Ben dediğinizde tüm yük, tüm maliyet, tüm risk sizin omuzlarınızda. Ama biz olduğunuzda maliyetler %90'a varan oranlarda düşüyor. Bu inanılmaz bir rakam. Riskler herkes arasında dağılıyor ve belki de en önemlisi tek başınıza hayal bile edemeyeceğiniz devlet desteklerinin kapısı sonuna kadar açılıyor. Ve bu yaklaşımı özetleyen şu söze bayıldım. Bireysel zayıflıkları kolektif bir dijital kalkana dönüştürüyoruz. Ne kadar güçlü bir ifade, değil mi? Artık her firma tek başına fırtınaya karşı durmak zorunda değil. Hepsi onları dışarıdaki tehlikelerden koruyan ortak bir dijital zırhın arkasında güvende. Şimdi projenin en akıllıca hamlelerinden birine geliyoruz. Nedir o? Doğrudan okyanusun en derin yere atlamamak. Konsorsiyum önce yüzmeyi kendi evinde, yani Türkiye pazarında öğreniyor. Bütün sistemi burada test ediyor, kusursuzlaştırıyor ve ancak ondan sonra büyük sulara açılıyor.
Strateji aslında dört basit ama çok mantıklı adımdan oluşuyor. 1. Önce bildiğin sularda Türkiye pazarında e-ticaretin dinamiklerini öğreniyorsun. 2. Ortak yazılımı, lojistik sistemini, iadeleri, her şeyi burada test ediyorsun. 3. 10 farklı şirket arasındaki tüm iş akışını bir saat gibi tıkır tıkır işler hale getiriyorsun. Ve son olarak dördüncü adımda artık sahada test edilmiş, her türlü sorunu çözülmüş bu sistemle yurt dışına tam bir özgüvenle açılıyorsun. Bu, riski neredeyse sıfıra indiren dahice bir plan. Peki, bu kadar dikkatli planlanmış bir operasyonun ilk hedefi neresi oldu dersiniz? Cevap, İran. Şimdi gelin bu seçimin arkasındaki o stratejik dehaya bir bakalım. Çünkü bu kesinlikle rastgele bir karar değil.
Ve işte o potansiyel, rakam gerçekten baş döndürücü. 12 milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız. Kozluk'taki bu girişimciler küçük bir göle değil, devasa bir fırsat okyanusuna yelken açıyorlar. İran'ın seçilmesinin arkasında aslında 3 tane çok sağlam stratejik neden yatıyor. Birincisi coğrafi yakınlık. Sınır komşumuz olması demek çok daha hızlı ve ucuz lojistik demek. İkincisi pazar talebi. İran pazarında Türk malı etiketinin çok büyük bir itibarı ve güvenilirliği var. Ürünlere karşı müthiş bir talep var. Ve üçüncüsü maliyet avantajı. Orada bir depo kurmak, personel çalıştırmak gibi operasyonel maliyetler çok daha düşük. Kısacası İran, başarıya giden yolda en ideal, en risksiz başlangıç noktası. Ama bu 10 üretici bu yolda asla yalnız değil. İşte projenin belki de en güçlü yanlarından biri bu. Arkalarında onları ayakta tutan müthiş bir ekosistem var.
Bu başarı sadece o 10 üreticinin değil. Bakın arkalarında kimler var? Kozluk Belediyesi, Ticaret Odası ve tabii ki devlet teşvikleri. Bu güçlü ittifak proje için adeta sağlam bir güvenlik ağı oluşturuyor ve uzun vadeli başarının da garantisi oluyor.
Ve işte işin kilit noktası tam olarak burası. Tek bir firmanın kapısını bile çalamayacağı o milyonlarca liralık devlet desteklerine erişim ancak ve ancak bir konsorsiyum olarak, yani biz olarak mümkün oluyor. Birlikte hareket etmek sadece maliyetleri düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda devasa finansal kaynakların da kilidini açıyor. Peki, Kozluk'un bu yolculuğu İran'la sınırlı mı kalacak? Tabii ki hayır. Bu sadece ilk adım. Şimdi gelin projenin o büyük vizyonuna, Kozluk'un kendi dijital İpek yolunu nasıl inşa ettiğine bakalım. Uzun vadeli vizyonları çok net. İlk yıl Türkiye pazarında ustalaş. İkinci yıl İran pazarına gir ve başarıyı yakala. Sonraki 3 ila 5 yıl içinde de bu artık kanıtlanmış başarı modelini alıp Irak, Azerbaycan gibi diğer komşu pazarlara taşı, yani bölgesel bir e-ticaret gücü haline gel. Bu tek seferlik bir proje değil, adım adım inşa edilen modern bir dijital İpek yolu.
Peki, Kozluk'un ben demeyi bırakıp biz diyerek yazdığı bu inanılmaz başarı hikayesi sadece yerel bir zafer mi? Yoksa dünyanın dört bir yanındaki küçük işletmelerin de örnek alabileceği küresel bir işbirliği modeline dönüşebilir mi? İşte bu sorunun cevabı belki de gelecekte duyacağımız nice başarı hikayesinin başlangıcı olacak.